Gonna take for you to love, take for you to love me? What's it gonna take for you to show, take for you to show feel? Yeah.
Herkese, aa, herkese, <laughs> herkese yeni bir vlogdan daha merhaba canım dostlarım, bir tanelerim. Şu anda an itibariyle İstanbul'a adımımızı attık. Yani iki gün önce geldim daha doğrusu. Bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Burnumda, yüzümde inanılmaz bir deformasyon var. Yani ben anlayamadım. Nazar falan da demek istemiyorum ama neden olduğu ile ilgili bir fikrim yok. Kendime şu an yeni uyandım bu arada. Bir dakika durun, şöyle iki dakika oturayım konuşalım. Nazar falan da demek istemiyorum ama arkadaşlar Bodrum'dan geldim. Bir kere zaten şey krizindeyim. Yani gitmem gereken dokuz tane düğün var. dokuz düğün. dokuz düğünden bahsediyorum. dokuz düğün artı dokuz saç, dokuz kıyafet, dokuz takı falan demek. Hepsini size beğendirmek kısmı da tabii ki de güzel bir kısım. Ondan sonra bu yüzden geldim, gelir gelmez elbise bakmaya gittik. Elbise baktım ettim falan derken birkaç gün dinlendim. Şimdi uyandım. Bu arada e, çok tatlı bir şeyle karşılandım. Ömer bana çiçek almış. Bunlarla karşılaştım. Günlerdir onları seviyorum, öpüyorum falan. Canım çiçeklerim. Hoş geldin diye. Yani bunlar önemli tabii. Aferin size. Hatta soldu bile bakın iki gündür. Olsun. Ay yüzümde yine şey var mı? Ay çiçeğin. <laughs> Allah'ım ya. Ya ben nasıl bir kızım, şu halime bakın çiçek severken bile ya. <laughs> Allah'ım ya. Polenleri gelmiş. Neyse size bugün <laughs> batikon sürmüşüm gibi durmuyor mu? Aa, alt üstü bir çiçek öptük, halimize bakın ya. Arkadaşlar. Ne olacak iş değilim ben vallahi, beyin yok. Bir saniye silip geliyorum. Neyse size bugünkü planımızı söylüyorum. Bugün uzun zaman sonra yine bir bizim aile bireyleriyle karşı... Ay Allah çıkmaması. Korkmaya başladım şu an. Bizim aile bireyleriyle beraber olacağız arkadaşlar. Çünkü bugün kuzenimin, yani gideceğimiz ilk düğünün nikahı var sadece. Bugün kilisede bir nikah töreni olacak. O süreci size yaşatacağım. Ondan önce Leo'yu bir görmeye gidelim diyorum beraber. Ondan sonra bir keyif yapalım ya. Biraz beraber zaman geçirelim dedim. Şaka gibi bir kızım ama yani. Şu başıma gelene bak. Dakikada bir sorunla karşılaşıyorum. Neyse. E şimdi işte öyle yani. Bir evden çıkalım. Leo'yu görelim. Bir tane düğün için Narod'da bir elbise var. Onu deneyeceğim olur mu diye. Bir bakarsınız siz de. Hatta olur olmaz diye yazarsanız belki ona göre giyiniriz. Saç makyaj falan duruma göre bakarız. Bilmiyorum dostlar, tatlar kaçık yani. Kafam dolu ya, şu düğün konuları beni çok biraz şey yaptı. Çünkü bir de Eylül boyunca düğüne gideceğimiz için zor organize oluyorum biraz. Öyle şimdi gidelim bir giyinelim. Narod'a doğru gidelim. Ondan sonra nikahımızı yaşayalım. Ailemizi görelim. Ve birkaç gün beraber geçirelim istiyorum. Biraz İstanbul dönüş vlogu, normal hayat. Ev vloglarını özledim ya. Ben boş boş gezmeyi, sohbeti, muhabbeti özledim sizde. Hiç konuşamıyoruz bu ara. Hep vloglarda öyle şey gibi oldu biraz. Evet şimdi bunu yapıyoruz. Şimdi şunu içiyoruz. Şimdi ben ben normal birebir Sibil'i özledim yani açıkçası. Bu yüzden de bugün Ağustos'un ortasında yeni eski vlog düzenimize dönüyoruz. Ve bu arada ben galiba birazcık daha günlük vlogları çoğaltayım diyorum. Eğer siz de okeyseniz hani daha detaylı bir şekilde yapayım diyorum. Yorumları bekliyorum, yapayım yapmayayım. O sırada giyinmeye gidiyorum. Hadi bay bay.
Kankiler hazır mıyız? Haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi. Düğünler başlıyor, herkes evde kalıyor. <laughs> Ben tam bir aptalım, yemin ediyorum size bak. Bak vallahi bak. Bak vallahi bak bak bak. Evet dostlar, kuaföre gideceğim. Saçımı düz yaptıracağım. Gerçekten o çirkin tipimden biraz olsun kurtuldum. Kuaföre gidip saçımızı yaptıralım ve güzelleşelim ve adeta burnumdaki yarayı görmeyin. Çünkü hayat yarasız güzel. Yaralanmak için çok geç hayat. Hayat bir yaradır. Pompada coştur. Neyse. Ah, işte bu. Ay benim karantina spreyim. Bu, bu spreyi o kadar çok karantinada sıktım ki bana onu hatırlatıyor. Hadi gidek. Hadi gidek. Işıkları kapatak. Gidek. Haydi gidelim. Dostlarım yoldayız şu an. Gerçekten hani direksiyonun önüne koydum sizi çünkü araba koyma şeyim bulamıyorum. Neyse e, burnuma bir krem süreceğim şimdi. Aşırı kötüyüm ya arkadaşlar uçuktan. Bak bayılıyorum. Şey Vectavir sürdüm. Siz bana önermişsiniz bunu da vallahi pek de bir işe yaramadı galiba. Ama burnumu kaşıyorum gibi görünüyor da. Şey Zovirax diye bir krem varmış galiba, o çok daha iyi falan dediler bana. Yani siz dediniz. Bir gün daha buna şans veriyorum. Eğer bir işime yaramazsa kesinlikle şey süreceğim. Zovirax'ı alacağım. Vectavir'in güzel özelliği tenimle aynı renk olduğu için sanki burnuma bir kaka bulaşmış gibi görünüyor yani. Beyaz krem gibi görünmüyor. <laughs> Neyse. Hadi bay. Müzik açıyorum. Devam. Dümdüz bir fön çektiriyorum. Dümdüz. Hiç dalga olmayan dümdüz. Çocukluğumdakine döneceğim. Bu arada Dior'dan şöyle bir şey aldım. Eğer sürebilirsek kesinlikle bunu yaptırıp yapacağım. Şöyle bir eyeliner. İnanılmaz ama çok zor sürmesi. Deneyeceğiz. Arkadaşlar görev tamamlandı. Çok güzel oldu, göstereceğim en son. Ay çok güzel. Arkadaşlar vallahi çok güzel oldu. Ben bir göstereceğim en son bir giyindikten sonra. Ben de geliyorum. Lea kim geldi? Kim geldi? Kim geldi?
Çorap ve bezle.
Kim geldi? Git telefona bak Leo, gel telefona bak. Çok iyi olmuşsun. Isırırım ya seni. Isırırım lan seni memeli. Leo giyinmem lazım, o yüzden bay bay.
Leo.
Bu çok güzel oldu. Altına şunları giyineyim diyorum. Çünkü şu pembeleri denedim. Çok pembe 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 olacak. Yoksa renk tonu uyuyor da çok pembe. Beyaz daha güzel oldu bence pembedense. Hazır mısınız? Leo hazırlanmış. Leo'ya inanamazsınız. Ben yemin ediyorum ömrü hayatımda böyle bir tatlılık görmedim. Bu arada yemin ederim makyajım da güzel oldu. Sade pembecikler çıkıyor. Şimdi küpelerimizi, kolyelerimizi değiştirelim ve ayakkabımıza ve çantamıza karar verelim. Beyaz küpe mi?
Beyaz değil.
Beyaz çok mu oldu acaba ya?
Biraz çok oldu ya.
Tamam beyazı çıkar o zaman. Bakayım buna diyor. Allah seni ne diyor. Çok güzel. Leo dur bekle bekle. Mamaya bakıyoruz. Sence mamanın hangi küpe daha güzel oldu? Bir karar ver.
Arkadaşlar geldim. yüz metre sonra tam sola dönüş. Tam sola dönüş. Bu arada kuzenimin evindeymiş nikah. Hani o kadar sorumsuz bir kızım ki ben bunu kilisede zannediyordum. Şimdi tam sola geldik. Tarabya'dayız. Kuzenimin evine doğru gidiyoruz. Aşırı beğendim kendimi. Vallahi ha. Şimdi o kadar güzel postlar çekeceğim ki şu mesajları görmek istiyorum. Aşırı güzelsin Sibil. Bugün aşırı beğendim seni. Bugün aşırı güzel yürüyorsun. Bugün aşırı güzel gülüyorsun. Bugün ailemizin gururu Sibil'imizi gördük be. Mesajlarını bekliyorum dostiler. Allah Allah, bu ne sıcak, klimalar çalışmıyor. Kulaklarım tıkandı ve sesimden. Sola dönün. Tam dönüyoruz izninle. Arkadaşlar kaza yapacağım ya, sizle olacağım diye. Hadi görüşürüz orada. Leo nasıl tatlı giymiş var ya. Gördünüz ama tam göremediniz. Orada var ya, bir göstereceğim, inanamayacaksınız. Hadi bay. Arabayı yanlış yere park etmişiz. Kadın bana... Neyse. Kime laf etsem tanıdık çıkıyor. O yüzden laf etmeyeceğim. Narotlar zaten gitti oraya. Şu an topuklularla yürüyüş halimi görseniz benden soğursunuz, öyle diyeyim. Ama ne yapayım be, kimse görmüyorsa. Tabii ailemizin fotoğrafçısı Narot çekiyor. Bizim Narot da çok güzel olmuş.
Gizem abla nasıl yapıyor? Göstersene Lea'ya nasıl yapıyor Gizem abla. Git tatigini tut, tatigini tut.
Leo bir git, patikini tut, elini tut Leo.
Tatigini tut. Leo tatigini tut Galya'nın. Ay senin yerim tatiklerini. Tatigini tut, tatigini.
Arayı yapmaya çalışıyor. <laughs> Çekiniyorlar birbirlerinden ya. İnanılmaz. Bak bak. <laughs> Uf, yakaladım Narot, inanılmaz. Heh. Arkadaşlar darısı hepimizin başına. Dençe birazdan gidiyor. Ailemizden ayrılıyor. Elvedalarını söylüyor. Allah'ım ya Rabbim. İnanamıyorum. Çok garip geliyor bana. Hani benden önce gitmeyecektim, ne oldu be? Ne oldu?
Sıra sende.
Yemin ediyorum ya. Ne düşünüyorsunuz arkadaşınızın vedasıyla ilgili? Evet. Darısı hepinizin başına zaten diyeceğim. Aranızdan biri gitti.
Ben.
<laughs> Sen mi?
İkisi gitti. Ha o da iki. Geçen hafta.
Nikah mı oldu?
on dakika.
Ne? Bir dakika. Arkadaşlar şimdi evet deme anını yaşayacağız. Alıştık artık ya. Duygulanmıyorum ben. İki, üç, gül. Şöyle şunu böyle yaslan gibi.
Evlenmenizde herhangi bir sakınca görülmemiş. Gelin hanım hazır mıyız? Heyecan var. Ben size bir alkış alayım, olur mu? Bir ömür boyu Aren Bey'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz hazır mısınız? Var gücünüzle bir evet bekliyorum. Çünkü bu da Dençe Hanım'ın yanında son sesinizi yükseltişiniz olacak. O yüzden şu an çok iyi değerlendirin. Bir ömür boyu Sesil Hanım'ı mutlu etmeye söz vererek evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerimiz, bu güzel beyanları duydunuz. Sizler de bu mutluluğa, bu evliliğe şahit misiniz?
Evet ediyorum.
Evet. Ben de Medeni Kanunun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar yani benim koyduğum fotoğrafın altına Narod Çetinkaya senden daha güzel, ablan daha hoş, çok güzel olmuş gibi yorumlarınız Sibil Çetinkaya ne kadar mutlu ettiğini anlatamam. Ablam harika demenize bayılıyorum. Adeta bir çiçek gibisin Narot'cum. Solar solar durursun. Ama ben... <laughs> Ama bana baktığınız zaman çiçek değil, bir başyapıt görüyorsunuz. Yani taş çatlasa durmaz. Şaka yapıyorum tabii ki de yani. Aftımın durumu fena değil ama eyelinerım ne kadar güzel olmuş. Bir bakar mısınız? Ay kirpiklerim. Ay vallahi kendim beğendiğimden değil ama. Ay. I'm so pretty. Şermin'cim seni hala vloglarda göstermiyorum. Ne olur ne olmaz nazar değer diye. bir Eylül'den itibaren başlıyor. Evet. Böyle ya hayat. Hadi ben gidiyorum. Ay ne kadar güzel eyelinerım ya. Kendime yorum ben yine derdime. Arkadaşlar benim içimde gerçekten iki tane Sibil var. Bir tane Sibil inanılmaz hayvan gibi rap sevip böyle aşırı eğlenen ve Türkçe şarkı hastası Sibil. Diğer Sibil de böyle herkese merhabalar Sibil'e. Ama şu anda sonuç olarak nikahtan çıktık dostlar. Yarın bizi aşırı uzun bir gün bekliyor. Of çok dolu bir gün yarın. Yani aşırı dolu bir gün yarın. Onu da vloglayacağım. Neyse şimdi ee, eve geldim dostlar. Makyajımı çıkaracağım, chilleyeceğim, uyuyacağım ve yarın o kadar fazla programımız var ki anlatacağım. Şuradan nasıl geçebilirim? Nasıl geçebilirim arkadaş? Ah, ne düştü? Her şeyim düşüyor ya. Arkadaş toka yapıyorsun. Tokayı kıracak aletlerle tokayı tutturuyorsun, tamam mı? Ve ben bunu böyle takacağım mecburi. Dostlarım günaydın. Sucuklu tostlarım arkadaşlar. <laughs> Günaydın. Güvenlik önemli. Şu an Jermin Reis'i almaya gidiyoruz. Önce yolculuğumuz. Sonra bugün gözlük çok bollaşmış yalnız bunu yaptırmamız lazım. Sonra bugün bir kuzenimin düğünü için şapka bakmaya gidiyoruz.
What's it gonna take for you to love, take for you to love me? What's it gonna take for you to show, take for you To show feet.
Arkadaşlar bunu denedim. Yani bu benim Raisa Vanessa ile olacak gibi duruyor. Bir gidip şimdi bunları alıp deneyeceğim orada. Bakalım olacak mı diye.
Have you let me know what's it gonna take for you to
İnanılmaz. Evet, şimdi ikinci rounda geçiyorum. Çok iyi oldu. Tam hayal ettiğim gibi.
Ayakkabılar Çok
Çok şık. Ya ben bunu sevdim be.
Şık yani.
Ben çok sevdim. Çok şık duruyor. Şık, zarif. Saç düz bence.
Yani yandan şöyle bir
Hı?
What's it gonna take for you to love, take for you to love me? What's it gonna take for you to show, take for you to show feels, yeah. I've been trying to take.
Tamam mıyız? Uhu. Çok çok mersi. Ellerinize sağlık efendim. Bu kadar hızlı bir geliş yoktu. Arkadaşlar görüyorsunuz gelinliğim de burada hazır. Burada diğer <laughs> eşyalarımız. Arkadaşlar diğer bir durağımıza geldik. Şu anda Gayos'a geldim. Buradan saç modellere bakıyoruz neler yapılabilir falan diye. Çünkü düğünlere böyle direkt değişik saçlarım da olsun istiyorum. Yani hep aynı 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 mod gitsin istemiyorum. O yüzden bir bakalım dedik. Böyle mesela Helenistik bir elbiseye, hani o Helenistik bir düğün konsepti var. Böyle Yunan moda olacak. O moda neler yapılabilir deyiz. Mesela göstereyim size. Ah, ayağımı vurmam çok kötü ayağım. Hani dizi vurursun ya, tam acır oyum şu an. Bakın şöyle mod. Ay, aşırı güzel olur. Bu tam Yunan modu işte. Tam Helenistiğe olur bunlar. Anlık kurtuluşa gelindi ve düğün için, kilise düğün için şapka bakılıyor. İlk durak burasıdır dostlar. Şimdi bir şu var. Bu da hoş.
Bak bir.
İlk beğendiğimizde bu.
Bir daha vurduk. Sanki bu dediği doğru.
Yani bu
Ben çok beğendim. Ya bir de daha genç.
Öbürü birazcık daha frapan duruyor.
Evet, bu genç.
Bu birazcık değil, bayağı bir modern
elbise bu.
Genç bu.
duruyor.
Bu mu?
Evet.
Bu oluyor evet.
Evet.
Bu olmuyor. Yok. Dostlarım bakınmaktan çıktık. Yani daha neler baktım neler baktım hepsini gösteremedim. En son topluca göstereceğim ama şimdi bir Nazlılara geldim. En yakın arkadaşım Yasemin'in ablasına. Onun evinde bugün Yasemin'e düğün için öncesinde bir şeyler hazırlamaya karar verdik. İşte birazcık konuşalım dedik, düğün seremonisi nasıl olacak, nasıl yapacağız diye. Bir dakika bekleyin. Bacağım kaşınıyor. Ay ay öldüm vallahi. O yüzden sabahtan beri koştur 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 felakettim. Böyle yani arkadaşlar aşırı fazla şey buldum. Ayakkabı baktım. Tam içime sinmedi, o yüzden vlog çekmedim adam gibi. Ama yani nasıl bulacağız hiç bilmiyorum, kafalar karışık. Karşınızda Dere Clara Kösedak ve şu halimize bakın, ikizler gelmiş, botegaları almış.
Dereve aldım. Diğer bir düğün alışverişi gününden size seslenmekteyim. Bugün yapacağımız program şudur. Düğün için kıyafet bakmak. Program neymiş?
Düğün için hiçbir şey bakmamak.
Program neymiş?
Düğün için hiçbir şey bakmamak.
Arkadaşlar biraz zorlu bir süreç oluyor. Şu arabaya şöyle güzel bir tripod alaydık da rahat rahat konuşaydık ya. Çok zorlu bir süreç oluyor. Çünkü elbise bulamıyorum.
Asla bulamıyoruz.
Asla bulamıyorum. Şimdi Zorlu'ya gidiyoruz. Zorlu'da bir Beymen'den ayakkabı bakacağız. Hani olur da bu elbiseyi giyersem ayakkabısı vesaire gibi.
Benim akşam Haley'e de gitmem lazım.
Ondan sonra nereye?
Haley'e.
Bu arada bugün gerçekten Derev'le beraber birbirimize o kadar negatif enerji veriyoruz ki kusacağım senden.
Çok kötüyüm ben. Ben şu an bütün dünyaya veriyorum.
Bir gittim Dere böyle zaten.
Çok kötüyüm ben. Hiç iyi değilim.
Biz bu arada kendimizi kaptırdık birazcık.
Nasıl yani? Hiçbir şeyim yok ben.
Abi Narot çok detaycı bir kız, tamam ama düğünlerden önce aşırı iyi hazırlanıyor. Sonra siz yorumlarda Narot en güzeli olmuş yani sizden daha güzel diyorsunuz.
Değil ya. Ve biz de tribe girdik.
Ve biz de tribe girdik.
Çingene mingene dediniz, ağladık biz kenarda yani orada.
<laughs> Postu koydu tam Dere böyle yapıyor. Bayağı linç yiyoruz. Arkadaşlar anlık şu an Beymen'e geldik. Yanımda Emre var. Bana ayakkabı <laughs> denettiriyor. Emre benim Beymen'deki en favori insanım gerçekten. Emre Aşıt lütfen kendisini bulun.
Çok teşekkür ederim.
Hatta Instagram adresini de buraya yazdım. Canım Emre bana her şeyi bulur. Her şeyi anında. Sibil Hanım sizi hemen acil buluruz. Hemen hallederiz falan. Böyle böyle benim bütün ayakkabılarımı, kıyafetlerimi her şeyden Emre sorumlu. Ne kadar mutsuz bir ben görüyorsunuz değil mi? Bugün tadım aşırı kaçık arkadaşlar. Yani hiç iyi hissetmiyorum kendimi bir takım sebeplerden dolayı. Ama hani e, bunlar da olur, bunlar da geçer. İnsan her günü güzel olmak zorunda değil. Birazcık sinirli bir günümdeyim bugün. Dostlarım e, kıyafet aramalarına bir gram ara verip şu an Mehtap'ın doğum gününe gidiyoruz akşam. Ona sürpriz bir doğum günü partisi hazırladık. Ben ve Melis birlikte. Şöyle bir şey yapıyoruz. Ben pastayı ayarladım. Melis yeri ayarladı. Bugün akşam hep beraber bir partileme seremonisi gerçekleşecek. Ondan sonra çok sevdiğiniz biri de benimle beraber gelecek. İnşallah ikna edebilirsem onu. Ee, ondan sonra burada arkada bir yandan düğün kıyafetleri duruyor. Yarın çünkü yarın sabah bir düğün var. Kuzenimin düğünü. Ve ne giyeceğim hala kararsızca. Şöyle söyleyeyim. Şu kilise kıyafetim zaten bunu biliyorsunuz. Gördünüz, buna okey dedik. Akşam için ya bunu giyeceğim ya da şu anda Rice Vanessa'da bir elbise var. Ben bunu daha çok seversiniz diye düşündüğüm için bunu giyeceğim galiba. Yoksa onu giyeceğim falan gibi böyle durumlar bir karışık. Ama buna bir ayakkabı ayarlamıştım ve şu an onu burada bulamıyorum. Bu arada ev çok dağınık. Yani bu alt kat felaket durumda. Haline bakın buranın. Bir şey bulmak mümkün değil. Ayrı eve çıkacağım diye ev bakıyorum da bir yandan. Hani hemen çıkarsam toparlamaya gerek yok diye düşünmüştüm. Lakin çıkamıyorum çünkü ev yok. Bildiğiniz ev yok şu an Göktürk'te. Ben yine bu tarafta olmak istediğim için bulamıyorum şu anda. Ama Allah daha büyük dert vermesin deyip makyajımızı yapıyoruz. Sonra kuaföre gidip saçımızı fön çektiriyoruz ve sonra gidiyoruz doğum gününe. Her şeyi ayarladım. Pastayı da nasıl ayarladım da göstereceğim. Yol detaylarını konuşacağız. Sizi seviyorum. Gelin makyaj yapalım. Ya evde garip garip şeyler oluyor mesela bu arada.
Şarj aletim patladı. Dokunmaya bile korkuyorum inanın. Hayatımda ilk defa böyle bir şey başıma geliyor. Burada ojelerim fena. Şimdi gideceğiz, düzelteceğiz. Prada tokam aman tanrım olmazsa olmaz. Hadi makyaj yapalım ya. Sevgililerim, makyajımı yaptım. Böyle yani. Aa, ben kızlar. Siz bana laf ettiniz ettiniz. Sibil Çetinkaya kendini makyaj konusunda ne yaptı? Geliştirdi. Ne yaptı? Ne yaptı? Onu duydum. <laughs> Sizi seviyorum. Hadi gidelim. Her şeyi beraber yapmak ne kadar güzel değil mi? Ama biraz bu arada çat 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 geçtik ya her şeyi. Biraz karışık bir vlog olmuş olabilir ama hem düğüne hazırlan, hem ona git, hem buna git. Allah sabrını vermiyor. Acele etme bu aşk dediğin biraz zaman alıyor. Ne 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 ve ona katlananın yanına kar kalıyor. Ho ho ho. Acele etme bu aşk dediğin biraz zaman alıyor. Bileni ve ona katlananı yanına kar, böyle balala kar kalıyor.
Sağa dönün.
Hep şunu anlamamışımdır bak, ona ne mi yoksa bana ne mi? Bana ne? Ha na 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 ha ha.
iki yüz metre sonra sola dönün.
Bana ne? Haydi abi yoluna bak gidelim. Bu arada aşırı iyi giyindim. Siyah bir jean, üstüne siyah bir crop giydim. Üstüne şöyle büyük küpeler taktım. Prada bir tane kolye taktım. Ondan sonra Prada bir çanta taktım ve Prada tokamı yaptım.
Sola dönün.
<laughs> Hani görmemişim, Prada'sı olmuşum şu an. O yüzden nasıl mutsuzdum biliyor musunuz?
Sola dönün.
Nasıl mutsuzdum sabah. Tartıştım da birileriyle. Normal insanlık hali. Oluyor böyle şeyler. Yakma gemilerini, kader bu bizim için. Ey be dostlar hala gidemedik. Bil her yere geç, geç, geç. Aşım vlog çekmeye bak kadın. Bak izleyen kadın. Bak Aşım ve sen hala kanalıma abone olmamışsın.
Sola dönün.
Anladık sen de. Arkadaşlar bir keyiflendim vlog açınca. Bak benim enerjimi sizden alıyorum. Allah'ım ömür boyu bu işi bırakmayacağım ve hani öyle biriyle evlenmek istiyorum ki. Böyle mesela çocuklarımız olsun. Her dakika çocuklarımıza çekeyim ve laf etmesin. İşte doğursun çekeyim laf etmesin. Çünkü ben abi benim hayatım bu ya. Ben bu iş için yaratılmışım gibi hissediyorum kendimi. Yemin ederim bak sana. Hani hiç şey değilim şu an. Ben gizli saklı hayatım falan değilim. Yani böyle hani beni susturmasanız neler anlatırım size de. İşte bazı hani yorumlardan dolayı anlatmamaya da dikkat ediyorum. Ama zor ya kendimi tutmak. Ben hastayım, bu işe takım yok. Ya ben işimi çok seviyorum diye ağlayan bir salağım yani, öyle düşünün. Millet bu işten kurtulmaya çalışıyor, ben aşığım ya. Takıldım ben, böyle oluyor işte takıntı. Hadi güzelim. Ay şarjım bitiyor arkadaşlar, orada vlogu çekmezsek ağlarım. Hadi bay. Görüşürüz. O direkt orada açacağım, direkt orada. Kuaförü salın direkt orada. Hadi bay. Günü ayarlayan sevgili Melis'imize çok teşekkür ederiz. Fikir ondan, konu ondan, aklımıza sokan kendisi. Hemen bir Instagram hesabı. <laughs> Arkadaşlar Melis'le tanışın.
Benimki de öyle, ben Sibil yüzünden aldım kamerayı.
Melis gerçekten üç gündür falan yalanlar söyleyip duruyor Mehtap'a. Öyle böyle bir yalanlar değil. Ne yapıyorsun dedi, düğüne gidiyorum dedi. Aa keşke ben de gitsem.
Senin sesli mi oldu abi?
İşte bilmiyorum, iyi değilim, ağladım ya sabah ondan herhalde.
Yüzünü iyice küçülmüş senin, ne yaptırdın?
Hiçbir şey be.
Kesin yanak içlerini aldırdın.
Yemin ederim aldırmadım. Deli misin?
Abi itiraf ediyorum, Sibil yanak içlerini
Arkadaşlar İki gün önce ilk yaza gittim New Ayaz'a, böyle yaptı bana.
Demir evet.
Bişektomi yaptırmalısın hala diyor.
Evet bişektomi yaptırmışsın.
Yaptırmadım, yaptırmalısın diyor bana iki gün önce daha.
Yaptırmışsın.
Mert ben her dakika story...
Buraların çökmüş, yaptırmışsın abi. İnandıramazsın.
Abi aşırı mutluyum, öyle mi duruyor? Ama yaptırsam da saklayacak biri miyim ben be, söylerim direkt. Hiçbir şeyim yok da.
Abi kızma tamam yani bari.
Ama hoşuma gitti. Bu arada bişektomi yaptırsam şey gibi olacağım biliyorsun ki.
Şey gibi.
İsmi lazım değil.
Kim söyle?
Kamera açık söylüyorsun.
Söyle be söyle. Neyse arkadaşlar, dedikodumuzun sonuna geldik. Kısacası Mert burada.
Arkadaşlar Sibil bişektomi yaptırdı bence.
Arkadaşlar oylama koyuyorum. Yaptırdı diyenler evet, yaptırmadı diyenler hayır, ama sabahki halimi gördüler değil mi?
Sibil.
Bişektomi ne olduğunu anlatabilir miyim?
Şey işte yana kaldıran değil mi? Ama o ameliyat değil mi? Bayağı iki gün yatıyorsun.
Aa, bu arkadaki kırmızı şeyler
Hayır abi, hayır.
Ben hemen yaptırıyorum o zaman.
ne kadar güzel.
Ama sen beğendim ya.
Zayıflayınca insanların öyle yanakları çöküyor.
Ama yalan mı söyleyeceğim ben nasıl?
Lan hızlı
Narod'a sonra arayıp yaptırdım mı diye.
Yalancının şahidi şuracı.
Hayır söyle de. Çok güzel olmuş, yaptırmış, bayıldım da bakayım ne diyecek.
Arıyorum.
Arkadaşlar sabahki halimi gördünüz. Bişektomi.
Bişektomi yaptırdı kesin bak, açmıyor. Narot da açmıyor soracağım bildiği için. Arkadaşlar yalan işte. Evet yanak içlerini aldırdım.
Sizce Sibil yanağına.
Bu ameliyatı hatırlatalım lütfen. <laughs> Şöyle mesela bişektomi efekti şu.
Ha.
Normal yanak ya. Şu kadar kadar bir et alıyorlar yani şöyle oluyor.
Yanakların içindeki
Buyken böyle
Bir şey diyeceğim.
yastıkları alıyorlar aslında.
oluyorsun.
Yağ yastıkları.
Sana yemin ederim yaptım.
Hayır.
Arkadaşlar Mert biliyorsunuz ki magazinci. Kamera bana dönmüyor.
Ve diyor ki sen anlarsın diyorum. Ben de dedim ki anlıyorum zaten, anlıyorum. Sen bir ünlü olarak yalan söylüyorsun. Ben de magazinci olarak senin yalanına inanıyormuş gibi. Pretend ediyorum.
Yaptırmış olsa ben size söylerim.
Sen de çok güzel oyunculuk yapıyorsun.
Aynen anlarsın değil mi?
Zayıflayınca insanların böyle yanakları böyle çöküyor.
Aşırı hoşuma gitti şu an. Birthday Mehtap, happy birthday Mehtap.
İyi ki doğdun hayatım.
Herkesten erken geldin. Hiçbir şeyden haberin yoktu. Bir şey diyeceğim, ne kadar güzel olmuşsun bir de. Kesin söyledi bu kız sana. Mehtap saçmalama.
Ya saçmalamayın ya.
Arkadaşlar Mehtap'ın doğum günü.
Sen daha buraya kimler kimler geliyor?
Neler oluyor?
Bekle. Bunu mu sevdin?
Evet ben bunu çok sevdim.
Ben bunu hiç sevmedim. Bu sana yakışır.
Niye? Bu benim
Aşk kamerama.
Dansöz gibi oldum ben ya.
modelim. Dansöz mü? E bu, bu çok iyi.
Bu beğendin.
Değilsin.
Şunu beğendik mi? Düğün için bakıyoruz da bir yandan şu.
Bunu, buna, bu, bu, bir şey bu ten renginin aynı renk bir kere.
Evet biraz o yüzden sorun.
Bir kere yok olmuş üstüne. Üstüne model olarak, yani yaş olarak da sana şu an. Bundan yana oyumu no kullanıyorum. Biraz söz dinle.
Tamam ben yarın giyinip hazırlanayım öyle atayım sana.
Şunu ben de giymiştim. Deniz kızı gibi oldu. Bence en besti, en şeyi bu. Hem renk olarak hem... Bak senin nasıl kontrast görüyor musun?
Arkadaşlar fashion dersleri Melodi Elbirliler.
Beş, beşin yüz bir.
Melodi Elbirliler. Melodi bak insanlar nasıl zayıf kalıyor. Melis'cim ne yiyorsun? Ha. Afiyet olsun ya. Melodi sen ne yiyorsun?
Hiçbir şey. Hiçbir şey.
Ha. Mehtap? Aşkım ya arkadaşlar. Gerçek gerçek insanlar bunları yer.
Çünkü siz zaten zayıfsınız.
Happy birthday. Woohoo. Happy birthday. Detone oluyorum. Pastadaki yazan okuyor musun?
Yeni yaşın istediğin gibi olsun.
Foto video video.
Ama niye istediğim gibi olsun? O senin lafınmış istediğim gibi.
Ne yazıyor?
İyi ki doğdun.
Ha. İstediğim gibi.
Aynen.
Aa üflenmiş ama her şey.
Hayır, yanmadı ki hiç. Bir daha.
Yanmadı ki. <laughs>
Woo!
<laughs> Kendini nasıl hissediyorsun?
Kendimi sarhoş ve mutlu hissediyorum. Gel sen alış bir şimdiden şöyle.
Öyle mi?
He.
Practice, şu küçük bir dilim. Bir parça yemek istiyorum ya.
E bir parçaya bir şey.
Çok açım.
Melodi yesene bir parça.
Bir anda ısırsam bu pastayı.
Hiçbir şey yemediğine inanamıyorum ama yani.
Boncuğuyla beraber yedi.
<laughs> Arkadaşlar bugün günlerden Mehtap Algül.
Yine ben.
Allah'ın sabrını verdiği günlerde bugün Mehtap'ın doğum günü.
Bak düğün günü bu pastayı böyle böyle yiyeceğim.
Pardon, biz bunu bir servis edebilir miyiz lütfen? Grup fotoğraflarında Mert gibiyim. Aynen.
Çok güzel.
Arkadaşlar Mehtap bir geldi ki niye bana sürpriz yapıyorsun? Böyle yaptı bak.
E, yorumlara hayatında sürprizden hoşlanmayan insanlar yazabilir mi?
Bana bana
Bak böyle yapıyor. Niye bana? Melis ben sana söyledim ama. Sürpriz sevmiyorum dedim.
Melis de böyle ama geçen sene söyledim. Dostlarım günaydın. Sucuklu dostlarım günaydın. Arkadaşlar dostlarım şu tipime bakar mısınız? Şu an Mehtap'ın doğum günü akşamı bitti, uyandık. Hemen kuaföre gidiyorum. İlk büyük gün geldi çattı. Düğün seremonimiz başlıyor. Bundan sonra vloglarda bir günde kaç yetmiş tane düğüne giderim vlog bile olabilir yani. O kadar çok vlog çekeceğim ki ve her düğünü çekeceğim ki. İlk düğüne başlıyoruz. Bu benim kuzenimin düğünü olacak bugün. Sabah bir kilise düğünümüz var. Herkes böyle işte şapkalı mapkalı, hazırlı şıklı. Akşam da doğum günü partisi olacak. Ay doğum günü partisi aa, sallama. Düğün akşamı olacak. İkisi için de bambaşka kıyafetler, ikisi için de bambaşka kombinler, saçlar. Her şeyi ayrı ayrı hazırladık. Ondan sonra bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor. Göreceğiz bakalım. Şu an önce kuaföre gidiyoruz. Aşırı uykum var. Saat dokuz buçuk. Çok uykum var. <laughs> Biraz zorlanıyorum ama gün yaşayacağız yani.